Evet, Batum gümrüğüne şu anda Türk tarafını geçtik. Batum'a doğru gidiyoruz. Ee, Gürcü arkadaşlar paraları bize göre çok değerli. Ondan dolayı Türkiye'de marketlerde, bakkallarda, efendim butiklerde ne bulurlarsa alıp götürüyorlar kendi memleketine. Türk'ten fazla Gürcü var şimdi şeyde, e, gümrükte. E, Şekil A'da görüldüğü gibi. Evet, gümrükten geçtik. E, dolmuşa bindik. Taksiler de var burada. E, taksi diye bağırıyorlar. Ama e, dolmuş uygun. Dolmuşa bindik. Şimdi bu dolmuşta Batu, Bakü, Batum düzeltiyorum. Çok gezince devreler karışıyor. Batum'un merkezine gideceğiz. Bakalım orada bizi neler karşılayacak. Haydi bakalım. Evet, minibüsten indik. Ee, dolmuştan. Şimdi burada bir Türk kardeşimiz var. Burada yaşıyor.
Metro City'ye gidin. Buradan taksiye binin.
Hocam merhabalar.
Ben size tarif edeceğim.
Tabii, bir zahmet bir şey yaparsanız.
Evet, evet. Metro City'ye gidin. Metro City'nin girişinde benim oğlum da geldi. Beraber baktık. Biliyorum çünkü. Yani orada istediğiniz telefon var. iPhone.
Aa, telefonları, telefonları bu arada ucuz.
Var.
Telefonları çekeceğim zaten.
Oradan Sarp'a tekrar buraya geleceksin. Taksiye bin de ki bana e, Sarp minibüslerinin olduğu yere beni bırak de bak Sarp minibüsleri burada. Buradan biniyorsun, Sarp'a geçiyorsun.
Tamam. Hocam merhaba. Adınızı öğrenebilir miyim?
Kolay gelsin. Sadık Öksüzoğlu.
Sadık Bey, nerelisiniz?
Ben Karabüklüyüm.
Karabük.
Evet.
Ne iş yapıyorsun burada?
Ben burada fabrikada e, çalışıyorum.
Ne fabrikası?
Demir çelik fabrikasındayım.
Ha, harika, harika.
Poti'de. Evet. Poti'de çalışıyorum. Ben şimdi buradan Poti'ye gideceğim.
Evet. Evet.
Az daha ileride inecektim. Sizin için indim burada. Şimdi bak şu karşıki yoldan doğru gidiyorsunuz.
Eksik olma, var ol. Çok teşekkür. Evet.
Karşı yoldan elli metre gittikten sonra solunuza dönün.
Evet.
Orada Türk Mahallesi Cami var.
Evet.
Oradan doğru direkt hiç sapmadan karşıya geçin.
Evet.
Sahile ineceksiniz.
Tamam.
Sahilden geze geze iki kilometre, üç kilometre gezebilirsiniz.
Tamam, güzeldi daha.
Şehir merkezine girelim, gireceğim diyorsanız sahilden ters dönün, girin içeriye.
Evet, sola doğru dön.
Gidip gideceğin, he, gideceğiniz bir yer var mı?
Tabii. Şimdi telefonlar, telefonlar burada çok uygunmuş. Onları bir çekeceğiz kanalımız için.
Şimdi arka, arkadaşlar da onu sordular.
On sordum.
Met, Metro City'nin alışveriş merkezi var.
Evet.
Orada Apple'ın telefonları var. Apple'ın yeri var orada.
Evet.
Benim oğlum da gelmişti. Oğlum da baktı orada.
Evet.
Ee, yani oraya gidebilirsiniz.
Anladım.
Metro City'ye.
Çok teşekkür ederim.
Size iyi
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
gezmeler diliyorum.
Sağ
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Bu arada e, kanalımız, YouTube kanalımız Göremeyen Gezgin.
Sağ olun, hoşça kalın.
Abone olursanız çok sevinirim.
İnşallah.
Ücretsiz abone
İnşallah.
Göremeyen gezgin.
olursunuz.
İnşallah. İyi
Teşekkürler.
Hoşça
gezmeler diliyorum. Kendinize iyi bakın.
Sağ olun.
kalınız. Hoşça kalın.
Siz de güle güle. Orada teleferikle geçilen bir yer var karşıda. Tam yolun karşısında.
Evet.
Üstümüzden, yani bu caddenin üzerinden teleferik de geçiyor. Onun da bir neresiymiş ona da bir bakalım.
Evet. Tamam.
Kapatıyorum.
Burası Türk mahallesiymiş. Biraz önce şurada cami var. Ezan okunuyordu. Ee, tabii yabancı bir ülkede ezan sesi duymak çok güzel. Helal olsun. O camiyi kim yapmışsa. Bu arada şurada bir böyle pizza, işte ne bileyim çeşitli poğaça, kek gibi şeyler yapan iki abla var. Ee, böyle tahinli mayinli bir şey aldık. Birer tane de kahve aldık. dört lira tuttu, ne yapar? yedi, on dört, on dört, yirmi sekiz, otuz lira. Bakın şu iki, iki lari. Şöyle kameramız yaklaşsın. Bu iki lari. Şunlar onların işte kuruşları. elli kuruş diyelim. Düştü alırız.
yirmi.
yirmi kuruş.
Hı hı.
Yani kuruşlar onlar.
Hı hı.
Şu kaç para?
O da yirmi lira.
yirmi lari.
Evet.
Şu.
<clears throat> O da.
Bu da yirmi lari.
Ve beş.
Bu beş lari.
Hı hı.
Şöyle arkasına göstereyim larini. Böyle. Bir lari Türk parası yedi nokta dört. Yani yedi lira kırk kuruş. Maalesef savaş döneminde yoksulluk had safhadaydı. Buraya kumar oynamaya gelenler burayı ayaklandırdı. Otobüs otobüs kumar oynamaya gelip buranın ekonomisi canlandırdık. Bizi geçtiler gidiyorlar. Yollar açık olsun. Söyleyecek bir şey bulamıyorum. Türkiye'li olarak, bir Türk olarak üzülüyorum. Yapacak bir şey yok. Evet, yola devam. Türk Mahallesi'ni gezmeye devam ediyoruz. Burada böyle bir saat kulesi var. Artık içeriğini onu bilmiyoruz. Ee, sizin için onu da böyle bir görüntüledik. Kocaman devasa bir şey işte. Evet, bu köpek de Batum köpeği. Bu Türkçe bilmiyordur büyük ihtimalle. Batum dilinden bunu anlatmak lazım. İşte gel, şu, bu vesaire neyse. Uyuyor değil mi şu anda? Uyumuyor mu? Bize bakıyor mu? Baksın bize.
Sandalyede oturuyor.
Oo, keyfi var.
Küçük bir art kafe yapmışlar burada.
Evet.
Böyle dibinde güzel bir resim var.
Hı hı.
Resimlerin önüne de işte bar sandalyeler, karton şey koymuşlar, masalar koymuşlar.
Evet. Burada da kilise var. Ee, bizim camiyle arasında fazla bir mesafe yok. Yakınlar. Şurada da herhalde ibadet ediyorlar. Sesler geliyor.
Değil.
Burada bir mahalle, evler tarihi, eski evler. Bakınız mimarilerine. Şöyle kameramız bir göstersin.
Karşı taraflar da var. Aynı şekilde. Hep iki katlı.
İki katlı değil mi bunlar?
Evet, hep iki katlı binalar.
Evet.
Yukarıda binalar. Dükkanlar da onların altında. Burada bir
Burası ne mesela?
var. Burası var.
Evet. Evet, deniz tarafına geçtik. Bakın buraya çok güzel havuzlar var. Sahilleri çok güzel değerlendirmişler. Bu arada iki tane kumarhane otele rastladık. Tabii <laughs> böyle gezmeye devam ediyoruz. <coughs> Evet, bu bölümde şöyle dondurmalar vardı. Ben sade dondurma istedim. Ee, bu hanımefendi İngilizce biliyor. What is your name?
Elena.
Elena.
Yeah.
Elena, uh, nice to meet you. Thank you very much. See you later.
Not at all.
Goodbye. Bye bye.
Goodbye. Have a nice day. Thank you.
Thank you. Sanki sütle yapmışlar buraya.
Hı?
Sanki de sütle yapmışlar.
Benimki çok güzel görünüyor.
Evet. Batum'u gezmeye devam ediyoruz. Sahil kısmında böyle bir gemi var. Bu gemi karaya oturmuş ama restoran tabii ki. Yani gemi, gemi görünümünde güzel bir restoran yapmışlar. Böyle bir şey hatırlıyorum ama nerede ha, yok, otel olarak hatırlıyorum. Şeyde vardı. Kemer'de bir otel vardı. O da gemi şeklindeydi. O aklıma geldi şimdi. Evet, güzel bir akıl. Tebrik ediyorum. Kim yapmışsa helal olsun. yirmi... He?
Oyuncak, çocuğa oyuncak.
İyi yapmışsın. İyi yapmışsın.
<laughs> Göremeyen gezgin.
YouTube'a YouTube'a çekim yapıyoruz.
Öyle mi?
YouTube kanalı Göremeyen Gezgin.
Başarılar diliyorum.
Sağ ol.
Sağ olun.
Göremeyen yazsan yine en üstteyiz.
Tamam. Teşekkürler.
Görüşürüz.
Evet.
Evet.
Sizdeyiz.
Ee, burada değerli bir arkadaşım var. Şöyle bisikletler yapmışlar. Ee, iki çeşit var. Nurcan Hanım, siz anlatın bisikletleri istersen. Bir iki kişilik var.
Evet, bir üç kişilik var.
Bir de bir de beş kişilik var.
Bir de beş kişilik var. Böyle üç kişilik.
Evet. Yani ailenizle geldi mi böyle toplu halde gidebilirsiniz.
Böyle de beş kişilik. Buna binip e, bir saat yirmi lari olarak burada böyle dolaşabiliyorsunuz artık.
yirmi lira diyorlar ama evet, buralarda dolaşılıyor.
Bu meydanın her yerinde gezip dolaşabiliyorsunuz.
Hı hı.
Biniyor muyuz?
Deneyelim mi?
Deneyelim.
He, bir dakika. Kaç, şey, sende kaç var? Beş lira vardı ya. Evet, burada bir bisiklet kiraladık. İki kişilik. Bunun tabii ki dört kişilik olanı, beş kişilik olanı da var. Yani ailenizle de binebiliyorsunuz. Biz Nurcan Hanım'la beraber bindik. Ben pedallara bakıyorum. Nurcan Hanım dümene bakıyor, direksiyona. Bu şekilde Batum sahilini gezmeye devam ediyoruz. Bu arada inşaat olduğu için gürültü geliyor, kusura bakmayın. Evet, Hacı diye bir arkadaştan kiraladık bunu. beş lira verdik. Yani yedi kere beş otuz beş. otuz beş lira verdik. Böyle dolaşıyoruz. Teşekkür ediyoruz bu arada Hacı'ya. Gelince Hacı'yı bulun.
Aa, güzel bir şeymiş bu. Çok keyifli.
Evet.
<laughs> Ben sevdim bu işi.
Evet.
<laughs> Hocam <laughs> pedalları bırakmayın yani.
Yok, bırakmıyorum.
Motor sizde, motor gücü sizde, direksiyon bende.
Evet. Tamam. Evet, şoförümüz Nurcan Hanım. Ben Deniz Pedalcı. Böyle döneceğiz. Hacı'nın olduğu yere geçeceğiz tekrar. Keyifli.
<laughs> Güzel.
Güzel valla. Böyle çarşıya pazara da gidilir bunlar.
Bahaneyle biraz oturmuş olduk, dinlenmiş olduk yani.
<laughs> Evet.
Ayaklarımız, eee, çalışıyor ama en azından <laughs> oturuyoruz.
Bayağı gezdik.
Eee, şurada güzel bir bina var. Onu da gitmişken çekebiliriz. Biraz sağ yapalım. Şöyle. Heh.